Arkadaşlar merhaba. Ben Aziz Batın KORKMAZYİĞİT. Kırıkkale Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Elektronik Teknolojileri bölümü okuyorum. Ve bu benim ilk videom. C plus öğreniyorum. Başlayalım. Include Stdio H. Bu printf komutumu, bu yazdığımız komut printf komutunu çalıştırmamıza ve bilgisayarımızın okumasını sağlayacak kütüphaneye eklememize yarıyor. Main komutu her kodlamanın başına yazmamız gereken bir komuttur. Bu komut bilgisayarımızı yazdıklarımızı bilgisayarımızın anlayacağı dile çevirmemiz için kullanılan bir komut. Printf komutu ise ilk başta açtığımız parantezimizin arasına noktalı virgülleri koyuyoruz arkadaşlar. Pardon, çift tırnak açıyoruz. Bu çift tırnağın arasına yazdığımız ve başına printf eklediğimiz herhangi bir cümle, kelimeyi bilgisayarımızın okumasını, ekrana yazdırmasını sağlıyor. Ve her cümlenin sonuna noktalı virgül koyuyoruz. Herhangi bir kodlamayı bitirdikten sonra. Bu da demek oluyor ki bilgisayarımız için bu satırdaki kodlama bitti, bir alt satıra geç demek oluyor bilgisayarımız için. Return'a gelelim. Return sıfır. Burada bilgisayarımız anlıyor ki kodlama bitti. Ve bunun da yine aynı şekilde sonuna noktalı virgül koyuyoruz. Şimdi komutumuzu çalıştıralım. Ben printf yazdıktan sonra isim ve soy ismimi çalıştırmasını istedim bilgisayarımın. Çalıştır diyoruz. Derle ve çalıştır dedim. Aziz Batın KORKMAZYİĞİT. Gördüğünüz gibi. İyi günler.